Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine Beypazarı Karagöl'deyiz. Tarih 5 Ağustos 2023. Bu videomuzda yine kısa bir tanıtım yapacağız. Beypazarı'nı gezeceğiz. Biraz da balık tutmaya çalışacağız. Lütfen abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Küçük bir oyun alanı da mevcut burada çocuklar için. Ama çok güneş olduğu için ancak akşam kullanılabilir. Merhaba arkadaşlar. Bugün Beypazarı Karagöl'deyiz tekrardan. Bir olta denememiz olacak. Başarabilecek miyiz bilmiyorum. Çok uzağa gitmiyor. Ama olsun. İlk deneme için bence iyi.
Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum.
Evet, bugünkü balık tutma olayımız bitti. Çünkü yemimiz bitti. Balık da tutamadık. Hayatımızda ilk defa balık tutacaktık. Demek ki <laughs> fıstıklı salamla olmuyormuş. <laughs> Fıstıklı salamla balık tutulmuyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Bir dahakine balık yemi falan gibi diğer aparatlarla birlikte geleceğiz. Bu ilkti. Bu deneme amaçlıydı. Tecrübe ettik sadece. Bundan sonrası daha iyi olacak inşallah.
Karagöl'deki gölün etrafında genelde meşe ağaçları var ve kavaklar var. Ama bu gölün üst kısmında çam ağaçları var gördüğünüz gibi. Burası sadece çamlık ve buranın havası göl kenarından çok daha güzel. Çünkü çam kokusu var. Mis gibi çam kokuyor. Yalnız şu an ateş yakmak yasak. Şimdi tuvaletleri göstereceğim size. Temizliği konusunda fikir sahibi olmanız açısından tuvaletlere bakalım. İki tane tuvalet var. İkisi de aynı şekilde. Birisi biraz daha yukarıda. Yani aralarında bir 50-60 metre kadar var. Burası bayanlar tuvaleti. Erkekler tuvaletini de gösterelim. Ağaçların içinde. Evet arkadaşlar. Bay VC. Temizliğine bakalım. Evet. Tuvaletlerde sabun mevcut değil. Sabun yok. Kendi sabununuzu getirebilirsiniz. Ama tuvaletlerin genel olarak temizlik bakımından gayet güzel, hijyenik yani. Hiçbir sıkıntınız olmadan tuvalete girebilirsiniz. Tuvaletler temiz, 10 numara. Arılar yuva yapmış. Şimdi göl kenarındaki balık tutma maceramızdan sonra kamp alanımıza yürüyüşe geçtik. Hava çok sıcak. Tam öğlen saatleri olduğu için hava gerçekten sıcak. Şimdi hamağımızı kuracağız ve biraz dinlenmeye çekileceğiz. Akşam üstüne kadar istirahat. İşte kamp alanımıza ulaştık. Hamağı kuracağımız yere de güneş gelmiş. Ne yapacağız?
Gölgelik bir yer bakalım.
Gölgelik bir hamaklık bir yer lazım bize. Bakalım bulabilecek miyiz? Şuraya kurmaya niyetlenmiştim ama şu iki ağacın arası biraz güneş. Bakalım bir yer bulacağız. Şimdilik iyi istirahatler.
Bunlar da bazı davetsiz misafirler. Bazen böyle gelebiliyorlar. Şşş, yürü. Bırak çadırı.